Ekoanaliz'den merhaba. Ben Engin Tatlıbal ve gazeteci arkadaşım Sinan Doğan yine sizlerle birlikteyiz. Sinan merhaba.
Merhabalar.
Bu defa dikkat edersen her cuma olduğu gibi demedim. Çünkü yaz sezonunda 2 haftada bir birlikte olacağız. Aslında Türkiye'nin gündemi hani 2 haftada bir program yapacak kadar böyle yoğunluğunu kaybetmiş değil. Ama gerçekten de ekonomi anlamında yaşanan her şeyin belirleyicisi siyaset oldu. Ve Şimşek programı da bir şekilde kur sabit, sıkıntılar aynı. Enflasyon vatandaşın da, sanayicinin de, çiftçinin de yaşamını zorlaştırmaya devam ediyor. Ve bir yandan da korkunç sıcaklar var, orman yangınları var. Yine böyle bir katastrofik demeyeceğim ama apokaliptik bir durum sanki yaşanıyor. Ne diyorsun?
Evet, her şeyden önce ormanlar hakikaten en basit tabirle ciğerimiz yandı dedikleri gibi hakikaten çaresiz kalındı. Orman yangınlarında her şeyden önce bütün canlılara, bütün insanlığa diyelim geçmiş olsun ama burada ormanlar da, orman yangınları da politik. Hani bunu da belirtelim. Bir, Türkiye'de elektrik dağıtım işleri özelleştirildi biliyorsun. Firmalar bu dağıtım işlerine yatırım yapmak kaydıyla aldılar. Ama anlaşılan hiçbir yatırım yapmadıkları ortaya çıktı. İzmir Valisi'nin dediğine göre, ki ona inanmak durumundayız, Gediz <clears throat> elektrik dağıtım hatlarında, iletim hatlarında gerekli yatırımı yapmadığı için özellikle Çeşme bölgesinde yangınlar çıktı. Bu işin sonuna kadar gidilmesi gerekiyor. Sayın Vali de bunu dile getirdiyse bu firmaya yönelik ne cezalandırma mekanizması varsa bunu uygulamak zorunda. İkincisi havadan müdahale aciz kaldı. Yıllardır söylediğimiz gibi nerede uçaklarımız? Nerede orman yangınlarıyla mücadele edecek paramız? Hani günlerdir CHP'li belediyeleri operasyonları konuşuyoruz ya. Yani demek ki bu ülkedeki kaynaklar öyle yağmalanmış ki uçak alacak maalesef paramız yok. Bunu da söylemek gerekiyor. Senin sorununa şöyle yanıt vereyim. Evet, sıcak bir yaz yaşanıyor.
Ben böyle 5 ana başlıkta Türkiye'nin ana gündemini belirledim kendi kafamda. Bir CHP'li, yani birinci ana gelişme CHP'li belediyelere, CHP'li siyasetçilere ve neredeyse tüm muhalefete yönelik operasyon. Yani bu operasyona ben operasyon demiyorum, savaş diyorum yani. Hani belediyeden hizmet alan milyonlarca vatandaşın iradesi, onların hakları hiçe sayılarak belediye başkanları şafak operasyonlarla gözaltına alıp içeri atılıyor. Belediye bürokratları, belediye yöneticileri, şirketlerin yöneticileri gözaltına alınıyor İzmir'de olduğu gibi ve diğer illerde olduğu gibi. Halk hizmetle mahrum bırakılıyor aslında. Belediyelerin işleyişi sekteye uğratılıyor. Bu anlamıyla hani burada seninle konuşmuştuk. İç cepheyi güçlendirmek demek ki iç cephe, iç savaş anlamına geliyor. Bir açılan bir cephe var. İkincisi süreç daha sıcak, terörist Türkiye ya da yeni çözüm süreci diyebileceğimiz işte PKK'nın silah bırakmasıyla somutlaşacak bir dizi gelişme. Bunları da yakından izlemeye devam ediyoruz. Üçüncüsü Orta Doğu'da yoğunlaşan jeopolitik riskler. Bu Türkiye'de çok yakından ilgilendiriyor çünkü Orta Doğu'dayız. Yani İsrail'in süper İsrail'e dönüşmesi, neredeyse Orta Doğu'da anti-emperyalist bir kampın yok edilmesi, Amerikan hegemonyasının güçlenmesi ve bunun sonucu olarak da süper İsrail'in ortaya çıkması Türkiye'yi de Türkiye'de yeni dengeler aramaya muhtaç bırakıyor. Diğeri iktidarın en büyük açmazı ve bizim de bütün bu sürecin en yumuşak karnı olan ekonomi. Yani ekonomik ateş bir türlü söndürülemiyor. Yani TÜİK marifetiyle düşürmüş gösterilen enflasyonla hepimize %16 zam verilip, %15-16 zam verilip geçiştirildi. Asgari ücretteki bir artış söz konusu bile olmadı. Dolayısıyla ekonomideki kur, faiz, enflasyon açmazı ve sanayisizleşme süreci artarak devam ediyor. Diğeri de daha belki sonrasında gelişecek ama bütün bu gelişmelerle birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan yeniden aday olmak, yeniden Cumhurbaşkanı olmak hevesinin ortadan kalkmadığını görüyoruz ve bunun süreci olarak da bir anayasa, yeni bir anayasa yapımı gündeme getiriliyor. Ama burada her fırsatta vurguladık. İşte en son anayasa değişikliğinde ülkeyi Fethullahçılara emanet ettiler neredeyse. Bu anayasa değişikliği toplumda hiçbir maalesef karşılığı olmayan ama anlaşılan o ki iktidar her halükarda seçimleri önemsemese bile bir meşruiyet Gerek kendi tabanı gerekse sanıyorum uluslararası dış mihraklar <laughs> açısından bir tür meşruiyete ihtiyaç duyuyor. Ben bu beş temel mekanizmanın iktidarın bir arada yürütmeye çalıştığını ama bu başlı başına çok ciddi bu ana konuların birbirleriyle çelişmeden böyle bir dişlinin çarkları gibi kolayca yürüyeceğine ihtimal vermiyorum. Bunun en büyük şeyi de ekonomi. Yani insanlar günün sonunda diyor ki hani cebimdeki para neye yetiyor, buna bakıyor. Dolayısıyla iktidar bütün bu süreçleri yürütüyormuş gibi ama bence olmayacak duaya amin diyorlar. Peki yani düşünebiliyor musun? Hani bir yandan silahları bırakmaktan bahsediyorsun. Bir yanıyla da içeride silah çekiyorsun. Hani şey gibi hani evde karısını çocuğunu döven bir adamın hani dışarıda kahvede ya hepimiz kardeşiz demesine benzetiyorum ben biraz bunu.
Öyledir ki ama zaten.
Evet.
Genelde öyledir.
Genelde öyledir.
Yani iş yerinde çok uysaldır ama eve girip terör saçar bazı erkekler.
Evet. Bir şizofrenik bir hal var. Yani dolayısıyla mekanizmalar ters yürüyor. Hani böyle o dişli çarkları tersine yürüyor. Bir taraftan bu tarafa gitmeye çalışıyorsun ama öbür tarafa itiyor. Dolayısıyla ben çok da uzatmadan şunu söyleyeyim. Bunu niye yapıyor iktidar? Çünkü bildiği bu. Hani yeni şeyler bilmeye, bulmaya da kimse zamanı yok. Çünkü devletin imkanlarını maalesef tırnak içinde yağmalamakla meşgul bir kitleye dönüşen bir yapı var ortada. Dolayısıyla <clears throat> artık siyaset yapmayı bırakmış, işleri hukuka, tırnak içinde hukuka, işte savcılara ve polise, kolluk kuvvetlerine bırakmış bir ısrarla karşı karşıyayız. En büyük açmaz da sıkıntı da şu. Bu iktidarı, hani iktidarı geçmişte frenleyecek mekanizmalar vardı parti içerisinde. Ama ortada bir parti olmadığı için böyle bir fren mekanizması da yok. Dolayısıyla bence iktidar bu saatten sonra kendisini stop düğmesine basacak, durduracak mekanizmalara da sahip değil. En büyük dezavantajı da bu. Hani siz yanlış yaptığınız zaman sizi uyaracak bir arkadaşınız, bir dostunuz varsa daha güçlüsünüz. Ama böyle bir mekanizmayı devreden çıkardıysanız sonuna kadar gidersiniz. Türkiye'de de maalesef işte 11 Temmuz 2025 tarihinde sürekli her gece Bugün şu an bir şey oldu mu diye ya da sabah uyandığımızda acaba ne oldu diye uyanıyoruz. Biz de böyle en azından gelişmiş bir Avrupa ülkesinde olmasa bile normal bir ülkedeki vatandaş gibi yaşamak istiyoruz.
Valla 5 maddede güzel özetledin. Ben bu 5 maddeyi 3 madde olarak tasarlardım, ele alırdım açıkçası. Eğer aynı şeyleri ben organize <laughs> ediyor olsaydım. Yani ne olurdu benim bu 3 maddem? Orta Doğu'daki savaş, hani dış boyutu olarak ekonomik kriz ki bu bir kriz. Yani ben buna kriz diyorum. Üçüncüsü de yeni anayasa derdim. Çünkü Türkiye'de şu anda iç siyasette yaşanan her şey, PKK'nın silah bırakması vesaire, bütün bunların tamamen yeni anayasa gündem maddesi altında değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani CHP'ye yapılan operasyonlar da yeni anayasayla ilgili bana göre. PKK'nın silah bırakması için başlatılan süreç de yeni anayasayla ilgili. Çünkü bugün DEM Parti'nin yani bir pazarlık yürüdüğü çok açık. Yani devlet pazarlık yapıyor şu an PKK'yla ve Abdullah Öcalan'la. Devlet PKK ile masaya oturdu. Hani bu oturması yanlıştır anlamında söylemiyorum. Oturulabilir. Herkesle insanların, toplumun menfaati, huzuru, geleceği söz konusu olduğu vakit herkesin masaya oturulabilir ama PKK'nın silah bırakması, Öcalan'ın serbest kalmasına tamamen bağlı ve onun siyaset hakkına tamamen bağlı durumda. Bundan geri adım atmıyor. İşte önceki gün Abdullah Öcalan'ın açıklamasını da izledik. Yani benim özgürlüğüm birinci şarttır. Yani ben kendime istemiyorum bunu, toplum için, toplumdan bağımsız düşünemem vesaire diyor. Ama hani kendim için bir şey istiyorsam namerdim tonunda. Ama benim özgür kalmamdan vazgeçmeyeceksiniz diyor. Ha, ne olacak bu sürecin sonunda? Bir noktaya varılacak. Bir silah bırakmayla ilgili o tören gerçekleştirilecek. İşte devlet PKK'yı yendi imajı topluma verilecek ve Öcalan'ın serbest kalması ile ilgili toplumdan yükselecek refleksle birazcık belki sönümlendirmeye bu şekilde çalışılacak. Ama bunun sonucunda ne olacak? DEM Parti siyaseti ya da Kürt siyaseti Erdoğan'ın yeni anayasasına destek verecek. Aslında olay bu. En başından başlatmam bu. CHP ile ilgili de durum bu.
İşte benim söylediğim de buydu aslında. Yani bu mekanizma hayal ettikleri gibi işlemeyebilir. Büyük ihtimalle de işlemeyecek.
Orta Doğu'daki savaşla ilgili de tek bir notumu var, onu aktarmak istiyorum. Şimdi bir süper İsrail'den bahsettin. İşte şimdi İsrail şöyle.
Tel Aviv'de bulundum mu? Ben bulunmadım ama hani gidenlerle çok görüştüm ve çok inceledim. Tel Aviv bugün Orta Doğu'nun göbeğinde, Kenan diyarının göbeğinde müthiş altyapısıyla, teknolojik donanımlarıyla, işte efendim gökdelenleriyle, Old Town bölgesiyle, gökdelenler bölgesiyle, alışveriş merkezleriyle, eğlence merkezleriyle, gece kulüpleriyle bir Avrupa kenti, Amerika kenti gibi bir şehir. Yani Orta Doğu'nun ortasında böyle bir şehir inşa edilmiş durumda. İsrail'in cumhurbaşkanları görevde olsun, görevini bırakmış olsun, geçmişe dönük bir dava sonucu yargılanıp cezaevine giriyorlar. İsrail'de bir parlamenter demokrasi var. Seçimler yapılıyor. Partiler var. Bu partiler koalisyon yapıyorlar. Sekizli masa oluşturdular. Netanyahu'yu devirdiler 1,5 sene önce, bir sene, 2 sene yakın süre önce. Yani demek istediğim İsrail'de bir demokratik cumhuriyet var. Laik, seküler kısmı tartışılır. Yani ne kadar seküler, ne kadar diye tartışılır. Ama bir Arap Müslüman Partisi de var İsrail parlamentosu Knesset'te. Yani demek istediğim bugün Süper İsrail'den bahsediyoruz. Netanyahu'nun katliamlarından bahsediyoruz. Böyle eli kanlı, yani Ariel Sharon'la belki artık kıyaslanacak bir noktaya getirdi kendisini. Son yaptığı operasyonlarla. Ama Ekim 2026'da İsrail'de genel seçimler var. Ekim 2026'da İsrail halkı gidip oy vererek Likud Partisi'ni ve Benjamin Netanyahu'yu devirebilir. İşte Yesh Atid Partisi'ni iktidara getirebilir. Demokratik Bloku iktidara getirebilir. Yani Yair Lapid ya da Yair Golan, belki ikisi beraber bir koalisyonla başbakan olabilirler. Demek istediğim İsrail'de Netanyahu zulmünü, Netanyahu katliamlarını sandıkla indirebilecek bir düzen var. Sadece bunu söylüyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Yani diğer Orta Doğu'daki Arap ülkeleriyle kıyaslandığında bugün yani İsrail'den nefret etmek değil. Hani ben Netanyahu'dan nefret ediyorum. İsrail'den değil. Çünkü daha önce Ehud Barak'ın başbakanlığı döneminde gördük. Şimon Peres'in liderliği döneminde gördük. O zamanlar İsrail çok barışçıl, Araplarla el sıkışan, Yasser Arafat'la el sıkışan, barışı ortaya koyan, barış düzenini Araplarla bir arada yaşama vizyonunu ortaya koyan bir devlet politikasına sahip değil miydi? Hatırla. Ama işte seçim. Seçim böyle bir şey. Seçimli demokrasi böyle bir şey. Hani konjonktür, birisi geliyor ve ortalığı kana buluyor. Ama güzel olan İsrail'le ilgili dediğim gibi Ekim 2026'da İsrail halkı sandığa gider, Netanyahu'yu indirir, Yesh Atid Partisi'ni iktidara getirir.
İnşallah diyelim.
Ama mesela böyle bir şey Suriye'de olmayacak. Böyle bir şey Suudi Arabistan'da olmayacak.
Bundan bahsediyorum sadece. <laughs> Şimdi bütün bu çerçeve aslında ekoanaliz programımız açısından baktığımızda Türkiye'de toplumsal refahın oluşmasında ya da bir şekilde büyümenin sağlanmasında en önemli itici güç olan ihracatçı kesimde, üretim kesimlerinde nasıl bir etki bırakıyor? Hani bunu biraz ortaya koyalım istiyorsan son olarak.
Evet, bunun yanıtı dün daha doğrusu Salı günü Ege İhracatçı Birlikleri başkanlarının katıldığı basın toplantısındaydık. Sen de oradaydın. Bir kere üretici, ihracatçı kesimler uygulanan bu politikalardan, çünkü bu politika iç talebi, iç tüketimi kısmaya, ihracata artırmaya yönelik uygulanan bir politikaydı. Fakat gerek enflasyonist ortam, maliyetlerin artması, gerekse döviz kurunun bir tür baskılanması, diğer yandan faizlerin artması, Türkiye'deki imalatçı, ihracatçı kesimin soluğunu kesmişe benziyor. Dolayısıyla senin de gördüğün gibi çok umutlu değillerdi. Özellikle bazı pazarların rakipler tarafından kaptırılması, özellikle İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Jak Eskinazi'nin söylediği gibi dünyanın en büyük moda devleri, alıcıları hazır giyimde şunu diyor, yani Türkiye'deki üretimi bırakın Mısır'a gidin. Yani düşünebiliyor musun?
Onlar da Türkiye'deki üreticinin ürünlerini almak istedikleri için aslında bunu söylüyorlar.
Evet.
Yani bizi ele güne muhtaç bırakmayın. Biz sizden almak istiyoruz, tedarik etmek istiyoruz. Ama bize koyduğunuz fiyatla bunu sürdüremeyiz.
Evet.
Siz gidin Mısır'da düşük maliyetle çıkarın ürünü, biz yine sizden alalım ne olur gibi bir şey bu.
Ama bu ne olursa olsun yani bir ülkeye söylenecek, hani affedersin yani sövmek gibi bir şey bu. Yani bir ülkeye, yani bu kadar alıcının, evet yani şimdi burada kurallı, yani bu kadar teslim olduysanız ya üretim falan yapmayın.
Ticaret. Ticaret.
Hani çünkü bu çocuk oyuncağı mı? Hani Mısır'a götürün üretimi. Mısır'da Arap Baharı olunca geri getirin.
Kaldı ki dediğin gibi Jak Bey de hani bu nasıl Mısır'a gitmenin de öyle çok kolay bir şey olmadığını söylüyor.
Evet. Burada Jak Bey'in de söylediği gibi de evet, ama ben Türkiye'deki ihracatçı sermaye kesiminin ürkek, korkak, beceriksiz, yeterince yetenekli olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla bir sıkışınca hemen üretim bantlarını başka ülkelere taşıma ya da fabrikayı kapatma ya da işçi çıkartma gibi. Yani çünkü direngen bir sermaye kesimi yok. Bir anda hemen ranta yönelebilecek bir sanayi kesimi var.
Bu konuda şöyle haklılar, devleti de arkalarında göremiyorlar. Yani devlet başka işlerle uğraştıkları için yani
Evet. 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 Yani sen diyorsun ya bir ülkeye bu denir mi diye.
tabii ülkenin hiç, yani ülke dağımızı taşımızı maden yasasıyla uluslararası tekelleri açmaya hazır.
Hani ülke ne diyor ki? Evet.
İşte biz fındık tekelimizi Ferrero diye İtalyan firmaya verdik ve o firmaya rekabet kurulu ceza bile kesemiyor. Kesemedi yani. Hani böyle bir durumda belki
Gerçi galiba bir fındıkla ilgili, Ferrero ile ilgili bir tartışma var.
tartışma var ama orada rekabet kurulu aslında geri adım attı.
Evet.
Yani hani belli ki uluslararası tekellerin Türkiye'deki yerli işbirlikçileri var.
Hı hı.
Bunlar bürokrat kesiminden.
Tabii, tabii.
Bunlar devletin farklı milletvekilleri bu işlere soyulmuşlar.
Bir ifade kullanacaktım da savcılar devreye girer neyse kullanmayayım.
Dolayısıyla dolayısıyla yani baştan söylediğimiz gibi Türkiye umurlarında değil. Yani ceplerini doldurmaya çalışıyorlar. Ama bunun bir geçerliliği yok. Belki burada ihracatçıların işte Jak Bey şey dedi, Euro 50 TL, dolar da 43 TL olursa rahatlarız dedi. Ben de hesapladım baktım. Yılbaşından beri bu yana Euro %30 artmış. Dolar %16 artmış. Tamam. Dolar enflasyon oranında artmış ama Euro %30 artmış. Yani ihracatçılar anlaşılan gayet memnun bu durumdan. Bir de tabii önümüzdeki Temmuz sonunda bir faiz beklentisi var. Ya bizi böyle daha mikro şeylerle konuşturtmaya çalışıyorlar. Makro alanı görmemizin önüne geçmeye çalışıyorlar.
Hı.
Ama yine de birkaç şey söylemek lazım. Yani Türkiye yeni bir, yani iktidar şunu söylüyor. Türkiye yeni bir faiz indiriminin gölgesinde. Hakikaten de şu faizlerle ne araba alınır, ne ev alınır, ne fabrika yatırımı yapılır.
Evet. Evet.
Çok yakıyor, çok yakıcı bir halde.
Tatile bile çıkmak çok saçma.
Tatile bile çıkmak zor.
Evet. Evet.
Hani insanlar eskiden borçlanıp çıkardı ya da sonradan öderim derdi.
Evet. Kurban kesmek için falan kredi kullandı galiba bir kişi.
Evet, evet. Dolayısıyla bu faiz indirimi ama bu şöyle son cümlemi söyleyeyim. Bu faiz indiriminin enflasyonu artırmak, dövizi tekrar yukarı doğru çıkarmak ve sonuçta acele başlayan faiz indirimi süreçlerinin de yaşadığımız gibi yeniden bir faiz artırma döngüsüne girme gibi riski var. Neden bu var? Çünkü siyasi istikrar yok ya da iktidar için iktidar için bir istikrar var ama yani Türkiye için bir istikrar ya da öngörülebilirlik yok.
Hı hı.
Yani her an dün sen de ihracatçılarla konuşmasını dinledin. Herkes olağanüstü bir şey olmazsa diyor. Yani düşünebiliyor musun? Olağanüstü bir şey olmazsa şöyle olur. Olağanüstü bir şey olmazsa böyle olur diyor.
Ama işte dediğin gibi hani birkaç ay önce Ender Yorgancılar da söyledi ya 100 büyük toplantısında. Şimdi orta vadeli programa bakıyor adam.
Diyor ki yıl sonunda dolar döviz hedefi şu, enflasyon hedefi bu. Sanayici de ona göre yatırım planını yapıyor. Şu kadar işçi alırım, bu kadar makina yatırım yaparım vesaire. Ama tam ortada işte Ekrem İmamoğlu'na bir baskın yapılıyor. 60 milyar dolar rezerv bir ortalığa saçılıyor. Faiz politikası birdenbire kırılıyor, kesiliyor falan. Şimdi bu adam bu kadar işçi aldı. Bu kadar makine yatırımı yaptı. Belki borçlandı, belki kredi çekmeye çalıştı, çekti. Ne olacak? Ne olacak bu adamın hali? O yüzden işte olağanüstü bir şey olmazsa diye vurguluyorlar onlar da.
Evet. Jak Bey de özellikle bahsetti. Yani bir tutuklama yapıyorsunuz. Türkiye 6 ay geriye gidiyor dedi.
Evet. Ya çok doğru.
Evet.
Çok aşırı doğru bir ifade bu. Yani 6 ay da çok makul. Evet, 6 ay civarında. Yani 6. <laughs> yani o aralığa, ocağa falan.
Evet.
O OVP'nin başına dönüp tekrar onu güncelleme gibi. Çok mantıklı, mantıklı gerçekten.
Maalesef.
Valla Sinan, önümüzdeki günler herhalde bu Öcalan'la ilgili, PKK ile ilgili süreci biraz izleyeceğimiz bir hafta olacak. Diğer hafta tekrar bir araya geleceğiz ve neler olup bittiğini konuşacağız. Bu arada 14 bin lira alan emeklinin 2400 lira zammı, 20 bin lira alan emeklinin 3000 lira zammı da hayırlı olsun. Bunu ifade edelim. O konulara giremedik ama hani girsek de hani zaten söyleneni tekrar etmekten başka bir şey yapamayacağız. Hani kabul edilebilecek bir tarafı yok ama işte formülizasyondan bu çıkıyor. Hani formülü değiştirmek lazım, çerçeveyi, düzeni, sistemi değiştirmek lazım galiba. Sinan, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yaz dönemine mahsus olmak üzere 2 hafta sonra Cuma günü tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.